Geçen hafta YouTube videosunda Türk toplumunun kolektif bilinçaltından bahsedecektik. Neden emniyet şeridinden gideriz? İlk soru.
Çünkü kuralları sevmiyoruz. Tabii bu sadece kuralsızlık değil. Emniyet şeridinden kim gider?
Kim gider?
Özel olanlar gider. Ambulansta, poliste. Eğer sen emniyet şeridinden gidiyorsan demek ki çok değerlisin, çok özelsin, kimse sana dokunamıyor. Peki buna neden ihtiyacımız var?
Kendimizi değersiz mi hissediyoruz?
Maalesef Türk toplumunda böyle bir değersizlik olgusu var. Çünkü henüz birey olmayı başaramamış bir toplumuz. Daha doğrusu hedefimiz bireyselleşme. Ama biz daha bir ergen toplum olduğumuz için bireyselleşmeye giderken nasıl ergenler benim doğrum, benim dediğim gibi kendi varlıklarını ifade etmeye çalışırlar. Bir bu yüzden. İkincisi de biz ekonomik anlamda aslında güçlükler yaşayan bir ülkeyiz. Yani birçok Avrupa ülkesinde görebilirsin, sen de biliyorsun. Kişilerin sağlık sorunlarıyla alakalı, barınakla alakalı, kariyerle alakalı genelde daha güvenli, daha temel duygularda biraz daha yüksekten başlarlar. Biz her şey için sağlıktan tut, yaşamın her dalı için mücadele ederek varlığımızı ortaya koyuyoruz. Bu da ne demek? Güçlü olmak zorundasın, özel olmak zorundasın, değerli olmak zorundasın. O zaman sana dışarısı bir şey yapamaz.
Peki bu televizyonlarda son zamanlarda eski tarihlerle alakalı filmler var. İşte Malazgirt, Osmanlı. Burada filmleri izlerken genelde eline kalkan ve kılıç alarak izleyen tipler varmış. Bunun altındaki sebep nedir?
Oh. <laughs> Bu aslında şu anda gündüz programlarında yaşananlardan çok da farklı değil. Gündüz programlarında da işte yaşanan kayınvalide gelin sorunları veya işte karı koca sorunları gibi ilişki programlarını izleyerek beslenen bir toplum var. Yani aslında biz kendi duygumuzun sorumluluğunu almıyoruz. Kendi hayatımızla alakalı yapmamız gereken neden sonuç ilişkileri, gelecekle alakalı şekillendirmemiz gereken şeyleri sorumluluğunu almıyoruz. Ama bir duyguya ihtiyacımız var. İyi olma ya da o sorunu çözme. Ne yapıyoruz? Dışarıdaki duygulardan besleniyoruz. Yani sen o kalkanı, kılıcı eline aldığın zaman işte oradaki kahramanla özdeşleşiyorsun. Ama kendi hayatında koltuğun üstünde oturuyorsun. Bu da işin gerçeği.
Yani bir nevi klavye kahramanlığı buradan geliyor.
Aynen, aynen. Çünkü kendi hayatına baktığında bir sürü mücadele edilecek şey var. Dediğim gibi ekonomik zorluklar, birey olamamam, değersizlik, bir sürü mücadele edilecek, aşılacak, epigenetik, işte atalardan gelen birçok yer var. Ve şimdi bunlarla mücadele etmek yerine ben filmdeki kahramanla özdeşleşirim. Oh, kahraman da olurum, ne güzel.
Peki bu yani eskiden Türk toplumları çok güçlüydü işte. Ta 16-17 tane devlet kurulmuş bildiğim kadarıyla. Burada fethetmişiz. Bunlar bugüne yansımadı mı? Hani epigenetik dediğimiz atalarımızdan gelen genler yansımadı mı? Niye şu anda bu kadar değersiz kendimizi sanal ortamlarda güçlü hissetme ihtiyacı duyuyoruz?
Şimdi şöyle bir şey, bak burada bireyselleşme çok önemli. Bizim kültürümüze baktığında hep gücü elinde tutan yaşlı anne baba var, onların doğruları var ve onların sana koyduğu sınırlar var.
Hı hı.
Bütün çekirdek ailelerde böyle bir şey var. Artık son dönemlerde o hani yeni kuşaklar özgürleşmeye, benim dünyam demeye başladılar. Şimdi bir çocuğa da söz hakkı vermezsen çocuk kendi varlığını ifade edemez, değersiz hissetmeye başlar. Biraz bununla alakalı.
Anladım. Bir de komik bir olay daha var. Tanıdığı gördüğü zaman arabayla üzerine <laughs> sürme mevzusu. O ne?
Ya burada işte bizim kurallarla alakalı bir sıkıntımız var. Çünkü varlığımızı ifade edebilme veya tanımlamayla alakalı zaten sıkışmış bir noktadayız. Orada ne yapıyoruz? Var olabilmek için üstün olma gerekliliğine ihtiyacımız var. Ne yapıyoruz? Birini gördüğümüz zaman arabayla üstüne sürdüğümüzde güç bende oluyor bir. İkincisi, biz korkutarak bir duygu yaşıyoruz. Yani bir duyguyu agreve ediyoruz ortada. Bu da neyi sağlıyor? Aslında hani sözde bir şaka yapıyoruz ama aslında kendimizi var edebilme, bir başkasının gözünde üstünlük sağlayabilme, o yaşadığımız var olma savaşında güçlü olabilme gibi kavramları destekliyor.
Bilinçaltı kodlamasıyla alakalı eğitiminde genelde işte Ferrari'si olanla alakalı bir mottodan bahsetmiş. Yani bilgi.
Ferrari'si olan bilge mi?
Evet, buradaki mottoda işte Ferrari'nin bilgi olman için Ferrari'nin olmaması gerekiyor. İşte Ferrari'si olan ahlaksızdır, işte bir sürü suç işlemiştir, haksız kazanç elde etmiştir gibi. Hoş günümüzde bunları çok rastlıyoruz ama bunun altında bir kıskanma da var, bir öfke de var bunlara karşı. Ve söylemler de şöyle, işte bu dünyada olmaz ama öbür tarafta olur gibi dinsel söylemlerde de bir şekilde bu insanlar uyutuluyor gibi geliyor bana. Bunda bir bilinçaltı hikayesi var mı? Neden bunları yiyoruz? Neden bir huri beklentimiz var ya da nuri?
<laughs> Yani şöyle bir şey var. Sonuçta bilinçaltı yaşadığı zorluğu bir yerde tahammül edilebilir hale getirmek zorunda. Ve bakıldığı zaman dünyada aslında birçok değere sahip olan bir ülke olmamıza rağmen Yaşadığımız yaşam şartları hiç de kolay değil. Dediğim gibi hem ekonomik anlamda hem yaşam tarzı açısından kolay bir yaşam yaşamıyoruz. Ve ne yapıyoruz? Orada yaşadığımız şeye tahammül edebilmek için bir tutunacak bir yer arıyoruz. Yani Budizm'de de bu vardır. Mesela oraya baktığında işte bu dönemde ben fakir doğdum ama o multimilyarder. Ben öbür hayatımda multimilyarderdim, geçmişimde veya gelecekte. Ama şu an fakirliğimi kabul edebilirim. Bu da bir savunma düzeni. Tamam, hani bu gerçekliği olabilir, onu tartışmıyorum. Ama bilinçaltı bu düşünceye tutunarak ayakta kalabiliyor.
Anladım. Yani ben fakir olayım ama öbür tarafta cenneti garantiliyorum kodlaması mı var?
Yani bir de şöyle bir şey var. Türk toplumu biliyorsun kurban ve katil dinamiğinde.
Hı hı.
Yani ya kurban olacak ya katil olacak. Kurban katil dinamiğindeyken oradan özgürleşip birey olamazsın. Şimdi eğer kurban olmazsan, sıkıntı çekmezsen, çaresiz olmazsan kim olacaksın?
Katil.
Katil olacaksın. O yüzden sen sıkıntı çekersen iyi birisin. Sıkıntı çekersen ödüllendirilirsin. Sıkıntı çekersen kurtarılırsın.
Bir de trafik polisi ya da polis çevirdiği zaman hemen polise böyle bir yaltaklanma vardır. Ya da bir iş yaptırdığın zaman iş yaptıracağın kişiye karşı bir yaltaklanma vardır. Onu översin, işte bir şeyler söylersin. Bunun altında ne yatıyor?
Aslında bu çocukluktaki dinamiğin aynısı. Çocuklukta eğer sana net etki tepkiler verilmediyse, net doğrular verilmediyse ne yaparsın? Anneyi bir razı edebilme vardır. Orada sosyal ilişkiyle hani duygusal anlamda belli bir takım şeyleri ortaya koyduğunda o gerçekliğin değişebilirliği vardır. Ya aslında bir tür duygusal manipülasyon yapmaya çalışıyoruz. Normalde ne olması gerekiyor? Gerçekliğin sabit olması gerekiyor. O kadar değişken olmaması gerekiyor. Yani sen polise iyi gözüktüğünde bir şeyler değişmemeli.
Beklentiler var.
Yaşanmışlıklar da var. Yani sonuçta biz bir göçebe toplumdan geliyoruz ve o göçebe toplum hani sürekli bir kuralsızlık, değişkenlik, kendi gerçekliğini ana ve duruma göre yaratma realitesine sahip.
Geçen yolda giderken birisi kaldırımı parçalamıştı hatırlarsan.
Ay evet, hatırlıyorum.
O ne? Yani böyle bir öfkeyle davranıyordu sanki. İntikam alıyordu.
Aslında o bir öfke değil. Yani diyorum ya, göçebe toplumdan geliyor olmamız aslında bizim bir de tabii ki birey olmamamız, kendi hayatımızın sorumluluğunu almamak biliyorsun, birey olmamak Birey olmadığında ne yapıyorsun? Hayatınla alakalı uzun vadede neden sonuç ilişkisini kuramıyorsun. O davranışı yaptığında sonucunda ne olacak fikrin bile olmuyor. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Göçebe toplum olunca da hayatında bir şeyin ne kadar devam edeceğini bilmiyorsun. Yani sonuçta bir şeyler yaşıyorsun. Sonra onu yıkıp başka bir yerde tekrar kuruyorsun. Halbuki o yıktığın kaldırım, parçaladığın kaldırım senin kullanmaya devam edeceğin, vergilerinden yapılacak, hayatını idame ettirebileceğin bir yer. Yani gidip başka bir yerde başka bir kaldırımı olan bir sokakta yaşamaya başlamayacaksın. Ama bizde henüz bu neden sonuç bilinci, kendi geleceğimize sahip çıkma bilinci maalesef henüz oturmuş durumda değil.
Anladım. Peki, teşekkür ederim.